Herkese merhaba, ben Mert Ozan. Bugün e, sizlerle e, P E S iki bin on ikide e, öbür bölümde de söylediğim gibi efsane olacak yapmayacağız. E, maç yapacağız. E, benim kolda yalnız bir sıkıntı var. E, arada bir gidiyor, geliyor. Allah Allah, niye böyle ya? Heh, tamamdır. Şuradan bir parlaklığı arttırırsam. Tamam, güzel. Niye böyle oluyor ya bu kol? Bir dakika. Şu PlayStation'ı. Heh, tamam geldi. Ee, real olacağım. Çok canım istedi Allah aşkına. Olayım değil mi? Olayım mı lan? Olayım mı? Olmayayım ya. Yine gitti bak ya. Adamı deli deli ediyorlar var ya. Bir bok yapıyorlar. Seç abi Atletico Madrid'i zaten. Seç abi, başla abi çabuk, hadi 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 hadi. Öyle öyle şeyler şey yapalım hadi. Ne diyor? Ya gene gitti. Abi kafayı yiyeceğim. Niye böyle gidiyor geliyor? Allah Allah, bir dakika. Bak bak. Bak yapıyorum. Heh, geldi. Ee, bir dakika. Hemen bir, e, paylaşalım. YouTube. Videomuzu bulalım arkadaşlar. Hemen başlayalım. PES iki bin on iki maç yapıyoruz. Abi Facebook. Ee, arkadaşlar Sergen arkadaşımız e, gelecek herhalde. Ee, evet. Ee, bir dakika hemen buradan bir quiz çekelim. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar şimdi bir e, haber aldım. Sergen arkadaşımız da P E S iki bin on üçe çekecekti. Sorayım PlayStation üzerinden mi diye. Ee, Evet. Sergen gelecek herhalde, bilmiyorum, tam belli değil. Ben de daha yeni kalktım. otuz dakika, kırk dakika falan oldu. Hemen videomuzu attık. Şimdi karnım aç, yemek yemedim. Sergen gelecek mi? Kanka sen çek onu. Ne diyor? Efsane oldu falan. Ee, ben efsane oldu çekeceğim. Sergen'le ee, Sergen efsane oldu çekmeyecekmiş. Ee, Anonik falan çekebilir arkadaşlar. Buradan söylemiş olayım. Ee, duyurumuzu yapalım. Ee, bu arada grubumuza şarkı falan ekledik. Ee, abone olma paneli ekledik. Ee, e, Sergen de e, Anonik çekecekmiş. PlayStation'dan mı çekeceksin? İnşallah bilgisayardandır. Çünkü PlayStation ikiden P E S iki bin on üçte P E S iki bin on ikide aynı gibi. Bilgisayardan olursa hep daha iyi olur. Bir dakika. Evet. Ee, PlayStation'dan çekecekmiş. Tamam. Olsun. yirmi dakika falan çekeriz. Ee, şimdi mi çekeceksin diye. Ee, kadromuz neymiş bizim? Cristiano Ronaldo, Özil, Benzema, Di Maria, Khedira, Xabi Alonso, Marcelo, Sergio Ramos, Ricardo Carvalho, Pepe ve Casillas. Sergen bugün içinde çekecekmiş. Ee, tamam, ben oyuna dönüyorum. Tamam. Kusura bakmayın, hemen döndürelim bir dakika.
Evet. Evet efendim efendim efendim. Başlıyoruz. Ya gene mi kol gitti? Allah'ım. Heh. Ne diyor abi şimdi? Ee, kim var? Kaka var mı? Ah siktir. Kaka düşük. Abi yapma bunu işte ya. Gitti benim, gitti benim en iyi kullandığım adam düşük yaptı var ya, gıcık yapıyorum şöyle şeyleri. Varan ee, Varan mı? Varan da çok genç aslında ama. E, tamam ya, iyidir abi, başla. Başla başla, hiç uğraştırmayın beni. Sergen de şu anda herhalde bizi izliyor, izliyor zaten. Başlıyoruz. Aman tanrım, aman tanrım. Benzema. Hemen başlayalım. Benzema. Bir dakika şu kulaklığı düzelteyim. Tamamdır abi, başlıyoruz. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Carvalho. Yalnız abi bu e, amatör mü acaba bu ya? Yok değil, tamam. Bakayım. Değil değil. Değil ya değil. Ha, Ronaldo. Ronaldo orta açsam vursam mı? Ronaldo. Abi yapmayın işte şöyle şeyleri. İyi çocuk. Mesut Özil. Arsenal'daki şu anki oyuncu. Yıldız. Di Maria. Di Maria. Ben genelde Kaka'yı Di Maria'nın yanına alıyorum abi. Daha iyi oluyor. Özil. Mesut Özil. Benzema'yı gördü. Benzema. Ronaldo'ya baktı. Havadan bir top. Cristiano Ronaldo olmadı. Marcelo koşuyor. Thiago. Gabi. Khedira peşinde. Gabi'nin. Joao Miranda. Benzema. Joao Miranda. Khedira mı oldu? Aman tanrım. Ortalık karıştı. SmackDown mı oynuyoruz? P E S mi oynuyoruz? Belli değil. Marcelo. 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 Al, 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 al artık abi şunu. Kay abi. Abi. Oh adamım da Casillas. Adamım Casillas be. Bu be. Bu be. Bu be. Bu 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 bu. Aa abi ben paylaşmadım ki. Bir dakika. Çok çok özür diliyorum arkadaşlar ya. Çok özür diliyorum. Ya zaten şu an pek kimse izlemiyor.
Hemen paylaşıyorum. Ee, canlı yayındayız. P E S iki bin on iki maç yapıyoruz. Tamam. Hoppa. Hemen dönelim arkadaşlar. Sanki işteler, belki işteler. Dönüyoruz. Hadi bismillah. Pepe Reina. Pepe. Özil. Özil baktı. Mesut Özil. Geçemedi Gabriel. Marcelo onu alır dedi. Marcelo. Abi ne faul ya? Hiçbir bok yok ya. Her boku faul faul diyorlar var ya. Adamı deliyor diyorlar adamı. Ne diyorlar? Adam Casillas'ı tuttu. Adamı tuttu. O kim abi? Benzema. Alır Benzema. Diyeceğim de. Yetişemedi bile. Alonso. Ronaldo. Khedira. Al abi. Al abi. Ronaldo yer gördü. Abi. Oo. Ya zaten ben, ben P E S iki bin on dördü sevmiyorum ya. P E S iki bin on üç bence en iyisi ya. iki bin on üç en iyisi abi. FIFA on dört P E S on dörtten daha iyi bence. Yani bence tabii. Ama oynanış e, olarak P E S daha iyi. Grafik falan olarak FIFA daha iyi. E, o menüleri falan olarak daha iyi. Bence tabii. Herkesin şey farklı. Pepe Reina, Khedira, Khedira, son anda kaydı. Di Maria, Carvalho, Carvalho. Şu Carvalho'yu hiç sevmiyorum ya. Neyse anlamadım. Of, Xabi Alonso az geçiyordu. Benzema! Joel'in üstüne attı. Joel'in üstüne attı. Benzema. Arkadaşlar şöyle diyeyim ki benim tüp, tüplü televizyonla ne oluyor lan? Arada böyle yapıyor ya, kusura bakmayın. Eee ara. Heh. Ben, ben tüplü televizyonla çekiyorum. Niye? Benim PlayStation üç üç gitti. Ee, bozuldu. Allah benim de belamı vermesin. O yüzden e, PlayStation ikiden çekiyorum. Bu da P S iki bin on iki. Allah. Ama Sergen'den hani alırım e, P E S on üç ya. O sıkıntı değil yani. Sergen'in bir sürü oyun olduğu için Sergen'den alırım. Çekerim. O, o da çeker. Bayağı kanal boşalıyor. Özgür hadi alırsın sen onu bak hadi be. Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Cristiano Ronaldo. Ronaldo çekti abi.
Alonso, Ronaldo, Pepe Reina. Abi tut onu. Arada yayına böyle bakmak zorundayım. Kusura bakmayın. Di Mario, Ronaldo oğlum genç. Arjantinli. La pası yine çak. Oh tamam. Koş koş. Ramos hadi. Abi Sergio Ramos'un var ya iki bin on iki ile iki bin on dörtte abi şu anki adamın tipi mükemmel. iki bin on ikide o adamın tipi neymiş lan? Vallahi bak. Abi ne yapıyorum ya? Bu arada şu anki maçım e, orta seviye. Abi faul. Kart ama kart değişiyor. Orta şey yapma ya. Aa verdim onu bu. Marcelo. Marcelo onu, onu bile al- alamadım buna. Bir dakika. Marcelo kaç yaşında abi Allah aşkına? Abi yirmi üç yaşındasın. Özil çok iyi geçti. <coughs> Pardon. Hastayım size de söylediğim gibi. Ananın. Abi yarın okul var. Ne ara geçti lan? Di Maria. Di Maria. Abi yuh ama ya. Di Maria hakikaten mal mısın oğlum sen lan? Ya Kaka'yı alacaksın abi. Kaka'nın o düşük şeyi bile yani. Al abi onu hadi. Benzema. Sen, sen yapma lan. Ya bak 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 şimdi bak tam mal ya. Abi şöyleydim ya. Niye sağ topu çekmiyorsun ya? Kafayı yiyeceğim abi ya.
Abi yok böyle bir şey. Hay yemek yemedim, enerjim yok, başım ağrıyor. Video çekmem lazım. İnternet sitesiyle uğraşıyorum. Abone sayısı az. yirmi sekiz abone var. Kafayı yiyeceğim. Bu ne ya? Allah Allah ya. Sonra da diyorlar küfür etme. Bu kadar sinirli olma. Koş. Ronaldo bak hadi. Ay abi adam mal etti bizi ama şu geri geldi. Abi al onu yürü. Ha bu işte abi ben böyle istiyorum ya. Bu abi evet. Ya! Ya Marcelo bir günde koş amına. Tövbe ya. Ne ya hayırdır hayır oğlum adım sinetme lan hayırdır oğlum. Hakem bey hakem. Ya da bu diyorsunuz ya. Koş be. Koş lan. Ay, ha bu işte hadi. Bravo lan.
Hadi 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 hadi. Yıllardır ya. Ya ne yapıyorsunuz ya? Çarılıyor. Ya yeter ya. Ro- Ronaldo ya abi. At topu. At topu. At Ronaldo topu. At topu. Al abi şu topu. Ya bir şey yok abi. Ne faulü? Tövbe tövbe ya. Yeter ya. Ya abi. Hadi özür ya. Hay ararım. Hadi. seksen altı dakika hadi. Hadi Ronaldo. Hadi Ronaldo. Ya ne yapıyorsun ya? Götüne sokayım. Tö- tö- Ya abi kafayı yiyeceğim ben ya. Al faul. Al. Ayak. Koş abi koş koş koş. Ya sıçarım senin ağzına ya. Ya ne offside'ı be? Çubuğu o şeyi al sen. Al. Ya tam atağa çıkacağım böyle bomboş. Ya kapatıyorum. Bitti. Bitti. Hepinize iyi akşamlar. İyi oyunlar. Hadi bay bay.